Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Şok eden ayrılık kararı. Sinem Kobal ile mutlu bir evliliği olan Kenan İmirzalıoğlu'nun ayrılık kararı sevenlerini şok etti. İşte detaylar. Şu sıralar ikinci baba olmanın hazırlanan Kenan İmirzalıoğlu radikal bir karar verdi. Disney Plus için çekileceği Gri adlı dizi ekranlara dönüşe hazırlığında olan Kenan İmirzalıoğlu son anda diziden rol almaktan vazgeçti. Habere göre senaryo konusunda çok titiz davranan Kenan İmirzalıoğlu, Taylan Biraderler yönetmen koltuğunda oturduğu için sıcak baktığı diziden oynamaktan vazgeçtiği ortaya çıktı. Kenan İmirzalıoğlu'nun yakında dizi ve film sektöründe fırtına gibi esecek olan Disney Plus'la görüşmeleri sürdürdüğünü ve her an sürpriz bir anlaşma olabileceğini öğrenildi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.